Senin şu an yemek yiyip yemediğini bilmiyorum çünkü seni uyuttuklarını söylüyorlar. Sen yemek yemediğin için ben de yemek yemiyorum diyordum.
Annenin patronun çocuğu senden hoşlanmış.
Bana yürüyor. Biz sevgili olduk. Onun ailesi dedi ki hiç olur mu öyle şey? Bizim çalışanın çocuğuyla olmaz. Gerçekten kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok arkamda durdu. Alın kartlarımı, arabamı alın, şunu alın, bunu alın. Ben hani ben bu kızla evleneceğim dedi.
Oğlum ne delikanlısın helal olsun.
Her şey çok güzel gidiyordu. Ta ki bir gün psikolojik bir sorundan dolayı hastaneye kaldırıldı. Telefonu elinden alındı ve birkaç gün sonra ailesi beni arayıp tehditvari bir şekilde bir daha görüşürsen senin için çok büyük bir sıkıntı olur. Sen hastanedeyken biz onu başka erkeklerle gördük gibi şeyler söylemişler ve asla yok böyle bir şey.
Lan baya fabrika tut Yeşilçam <laughs> filmi gibi değil mi?
Empati dediniz ya, ben o hastanedeyken ona ulaşamadığım için mektup yazıyordum. Senin şu an yemek yiyip yemediğini bilmiyorum çünkü seni uyuttuklarını söylüyorlar. Sen yemek yemediğin için ben de yemek yemiyorum diyordum. Böyle o çorbadan bir kaşık alırken ağladığım için içemiyordum. Mayıs.
1950'deyiz şu anda, bizi oraya götürdü. Hangi izlediğimiz aşk filmi, şiir,